Meram'da ikinci defa aday gösterilen Başkan Mustafa Kavuş, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Dolular ve beraberindeki heyetle birlikte Anadolu Medya Grup Vakfı'nı ziyaret etti. ANMEG Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mustafa Tatlısu ve İcra Kurulu Üyesi İlker Özkan tarafından ağırlanan heyet, seçim süreciyle ilgili istişarelerde bulundu. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, seçim çalışmaları hakkında bilgi verdi ve beş yılda Meram halkıyla iç içe çalışmalar yürüttüklerini söyledi.
Tarlada izimiz varmış ki harmanda yüzümüz gülüyor. Ee, Allah'a şükür beş yıldır yaptığımız o koşturmaların, çalışmaların, hemşehrilerimizle kurduğumuz ilişkilerin, gönüle girme çabalarımızın meyvesini e, şimdilik sahada yüzleri gülerek inşallah otuz bir Mart'ta da oylarıyla e, alacağız diye umut ediyorum.
İkinci defa aday gösterilmesini de değerlendiren Başkan Kavuş, kendisine gösterilen teveccühe mutluluk duyduğunu ifade etti.
Şahsımla ilgili bir sevindirik olma e, durumum asla yok. Allah'a sığınırım. Meram özelinde bu duyguyu yaşatmaya vesile olmamdan dolayı da mutluluğum çok yüksek. Gurur da duyuyorum.
Yeni döneme dair değerlendirmelerde bulunan Başkan Kavuş, güven ve istikrar vurgusu yaptı.
İstikrar adına başladığımız bütün projeleri devam ettiriyoruz. Çünkü büyük bir kentsel dönüşümün içindeyiz. Meram hala yenilenmesiyle ilgili uzun yıllara ihtiyacı olan bir ilçe. Tüm Konya'nın ve hatta Meram'ın e, ulaşımını rahatlatacak. Meram ilçemizin hem belediye ve öncülüğünde hem de özel sektörüyle yenilenmesinin önünü açacak. Son hızla bu süreç devam etmiş olacak aslında.
AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Dolular da teşkilatın sahadaki çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Meram'da altmış dokuz mahallemizde yaklaşık kırk mahallemizdeki ziyaretlerimizi tamamladık. Mahalle toplantıları, e, muhtar ziyaretleri, mahalledeki temsilcilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememiz girilmedik kapı bırakmıyorlar elhamdülillah. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Yaklaşık otuz kırk bine yakın bir kişiyle teşkilat olarak temasa geçmiş bulunuyoruz.
Sahada vatandaşların gösterdiği ilgiden memnun olduklarını dile getiren Dolular, gelen şikayet ve talepleri de değerlendirdiklerini söyledi.
Gezerken en çok halktan duyduğumuz hizmette memnunlar. Meram ölçeğinde söylüyorum. Meram'daki hizmetle ilgili bir şikayet almıyoruz. Başkanımız sağ olsun beş yıldır hem halkın içinde bulunarak hem de çok yoğun bir şekilde hizmetlerine devam ettiği için bize orada bir şikayette bulunmadı. Tabii normal olarak Türkiye'deki genel sıkıntılarımız ekonomik sıkıntılar. Ama belediye başkanımız da her zaman söylüyor, bizler Meram'ın idarecileri olarak halkımızın tüm sorunlarıyla ilgilenmek zorundayız. Biz de o şikayetleri toplayıp gerekli yerlere iletiyoruz. Hedefimiz şu: Türkiye'de ilçeler arasında ilk ona girmek. Başaracağımıza da inanıyorum. Hem başkanımıza olsun hem teşkilatlarımıza olsun teveccüh var yani.